Herkese merhabalar. Yeniden birlikteyiz. Restart'ın 4. bölümüne geldik ve Murat'la birlikte yeniden yeni bölümde yeni haberler ve oyunlarla karşınızda olacağız. Birçok haber var ve eğlenceli dakikalar vaat ediyoruz size her zaman olduğu gibi bu programda. Murat, istersen haberlerden başlayalım.
Olur abi. Geçen hafta haber konusunda biraz kıtlık vardı ama biz çektikten sonra bayağı haberler gelmeye başladı.
Zaten hep öyle olur biliyorsun değil mi?
Tabii tabii. Aslında canlı yayında çekmek lazım. O an ne varsa hiçbir şey kaçırmamış olmak lazım. En temizi canlı yayın.
Peki.
Ama ilk haberimiz biraz yıllardır beklenen bir oyundan gelsin. Max Payne 1 ve 2'nin remake yapılacağı açıklandı ve aslında Max Payne 3 oyun severler için 1 ve 2'den sonra bir faciaydı. Rockstar kendisi yapmıştı. 1 ve 2'nin tekrardan Remedy'ye dönüyor oluşu güzel bir şey. Bence önce biz bir eski deneyimlerimizden konuşalım abi. Sen nasıl oynadın 1'i 2'yi?
Ya Max Payne çıktığında özellikle o slow, neydi Bullet Time hadisesi gerçekten aklımızı başımızdan almıştı bizim ilk oynadığımız zamanlarda.
Bullet Time.
Şimdi tarih olarak tam tarihi veremiyorum.
Matrix gibi.
Yani şu tarih diyemeyeceğim. Çünkü gerçekten çok uzun zaman oldu ve hatırlayamıyorum ama yani hem o Bullet Time olayı hem de oyunun hikayesi, oynanışı ve aslında oynanırken de kolaylığı.
Hı.
Bence bir oyunun en güzel yanlarından bir tanesi özellikle kolay oynanabiliyor olması. Yani bazı oyunlar var, ya çok zor hakimiyet kuruyorsunuz. Yani o hakimiyeti kurana kadar bazen oyundan sıkılabiliyorsunuz. Ama Max Payne'in en güzel olaylarından bir tanesi çok rahat bir şekilde oynanıyor olmasıydı.
Doğru. Ben 2005 yılında oynamıştım Max Payne 2'yi.
Hikayesi de çok güzeldi.
Hikayesi etkilemişti. İşte o dönemler İngilizcesini çok anlamıyorduk ama öğreniyorduk bir şekilde ve çünkü şimdiki gibi değil yani. Saatlerce aynı bölümü oynuyorsun, bir şekilde deniyorsun.
Aynen.
İşte atlayıp atlayıp böyle Matrix gibi uça uça sıkıyordum. Bir de ufak bir itiraf, trainer diye bir şey var.
Nasıl sıkıyordun? Nasıl sıkıyordun yap bakayım.
<laughs> Şöyle uçuyordum.
Burada Murat'ı bir uçuralım da gönlü olsun çocuğun ya.
Aynen. Ama Max Payne gibi giydirip uçurmak lazım.
Artık orasını ben bilemem. Montajda ne yaparlar.
Bu trainerlar vardı oyunlarla ilgili. Sonrasında hiç kullanmadım. Birkaç teknik haber vereyim ben de oyunla ilgili. Şimdi Remedy şirketi Max Payne 1-2'yi yaptıktan sonra iyice ününe ün katmıştı ve aslında Rockstar o oyunlar Max Payne'i satın aldıktan sonra çok fazla üzerine düşmedi. Çünkü elinde birazdan da göreceğimiz GTA var.
Hı.
Red Dead Redemption vardı. Bu oyunda tekrardan Remedy'ye bıraktılar ve sınırsız bütçe verdiler neredeyse. Yine en üst seviye sinematik görsellerin olduğu, aksiyonun olduğu, teknolojisinin oyun oynanış biçiminin kontrol oyunundaki gibi akıcı bir şekilde olacağı çıktı. Vallahi 2023'te gelmesi bekleniyormuş en erken. Yani belki 2024 direkt satın alacağım, bayağı bitireceğim oyunlar olacak.
2024'te de çok var ya.
Sıradaki oyunumuz ise nereden geliyor?
Eski bir futbol oyunu.
Kopya çekme.
<laughs> Başlığa baktım.
Kopya çekme. <laughs>
Ezberden akıtamadım. Başlığa baktım. Sıradaki oyunumuz ise bir dönemin efsanesi. Aslında herkesin önce Winning Eleven sonra Pro Evolution Soccer ya da bildiğimiz adıyla PES oyununun güncellemesi çıkıyor.
Evet.
Yani PES 2022 ilk çıkışı yaptığında bedava çıkarıyoruz dediler. eFootball dediler adına ya da eFootball. Oyun motorunu değiştirdik dediler. Ortaya rezalet çıktı oyun anlamında.
Yani çok büyük hayal kırıklığıydı. Yani zaten FIFA'nın hakimiyeti, hükümdarlığı özellikle son yıllarda, çok uzun bir son yıllarda hatta 10 yılda aşkın bir süredir çok net.
Büyük büyük. Hükümdarlığı çok büyük. PES 13'ten sonra gücü kaybetti ya.
Evet, yani PES 13 bile hatta tartışılabilir, biraz iyiydi evet, ama ondan sonrasında FIFA'nın
Atari salonlarının, PlayStation salonlarının favori oyunu ama abi tabii.
evet yürüyüşü çok inanılmazdı. Yani ben de eski bir PES'çiyim aslında ama eskiden mesela FIFA oynamazdık.
Hı.
Yani FIFA bize PES zevki vermezdi.
Yavan mı? Ağır geliyor. Çok yavaştı.
Evet ama şimdi mesela PES'in yüzüne bakmıyor kimse. Bakalım bu yeniliklerle nasıl bir organizasyon üstlenecekler, neleri düzeltecekler, ne olacak onu da merak ediyorum aslında ama sıcak değilim ben şahsen.
Ya oynanışı biraz değişecek. Hani ne olur? Barcelona, Juventus sıkı fanları birebir çalıştıkları için, sponsorluk olduğu için belki oynamaya devam eder. Kendi görüntüsünde ama ilk çıktığı versiyonda oyuncu görüntüleri çok kötüydü. Maçlar bitirilemiyordu yani, hatalar, şunlar bunlar sürekli vardı. Yani ne çıkar bekleyeceğiz. Sonuçta bedava bir oyun ve şu an PlayStation'da da güncellemenin yakın zamanda geleceğiyle ilgili bilgilendirmeyi de yaptılar. Açıkçası bekleyip göreceğiz. Benim çok da fazla merak ettiğim, heyecanlandığım bir oyun değil. Herhalde geliştirip belki ilerleyen yıllarda FIFA kadar olmasa da bir kemik kitleyi tutmak isteyecekler.
Olabilir. Peki sıradaki haberimiz Lego Star Wars olsun.
The galaxy is yours.
Luke, trust your feeling.
Murat, Lego Star Wars Skywalker Saga çıktı. Zaten daha önce de duyurmuştuk, burada konuştuk, uzun uzun size aktarmıştık her şeyi. Çok heyecanla beklediğimiz bir oyundu ve o oyun en sonunda çıktı. Hatta 1 Nisan'da şakası da yapıldı.
Çıkmıyor.
Erteledik diye definitely süresiz bir şekilde ertelendi diye böyle ben şahsen yedim. Ben söyleyeyim çünkü o kadar çok erteleniyor ki her şey. Ben şahsen yemiştim.
Ki oyun da kaç yıl, yani bir yılı aştı, ertelenmeler yaşaya yaşaya gelen bir soru.
Evet, o yüzden böyle ufak bir şakalar, komiklikler yaptılar. Ben komik bulmadım, onu söyleyeyim. Ama oyun en sonunda geldi ve tarihin en iyi açılışını yapan oyunlardan bir tanesi oldu. Zaten şöyle bir gerçek var. Bir, yani internet oylamalarında bir türkü koymayacaksınız seçenekler arasına. Yani çünkü onun seçilmemesi imkansız.
Tabii ki %100.
İki, yani bir işin içinde Star Wars varsa Orada da her zaman en iyi açılış, en fazla rakam, en yüksek rakamı kesinlikle görürsünüz, ulaşırsınız. Çünkü Star Wars hayranlığı çok bambaşka bir boyut. Ben kendimden biliyorum. Ki ben en medium seviyeyim yani, öyle söyleyeyim sana. Yani ben iyi bir Star Wars hayranıyım ama medium seviyeyim ben.
Sorum var abi sana bununla ilgili.
Yani diğer psycho'ları düşünemiyorum.
Üçlemeler mesela. Bazı son üçleme çok eleştiri almıştı. Beğenilmemişti.
Evet.
Sen beğenen tarafta mıydın, beğenmeyen tarafta mıydın?
Ya Star Wars'u beğenmeme gibi bir lüksümüz yok. Onu bir söyleyeyim yani.
Medium'dan biraz yukarı doğru çıkardım ben şu an seni.
Yani şimdi Star Wars'u beğenmeme gibi bir lüksümüz yok. Ben o işin şu tarafındayım. Keşke yani Star Wars'taki o Skywalker hikayesi 6'da sonuçlanmış olsaydı.
Hı.
Hani bitmiş olsaydı. Ha, yeniden Star Wars çekimlerine karşı değilim. Özellikle aradaki yani diziler abi, onlara şimdi girersek çıkamayız yani.
Dizisi çok iyiymiş ya.
Şimdi beni konuştum orada da.
<laughs> Açtırmayın.
İşte Mandalorian'lar, anime dizileri, en son Boba Fett'in dizisi, ara çektikleri bölümler, yani Rogue One'dan tut işte diğer Star Wars bölümlerine kadar. Yani ben hepsini çok seviyorum. Ama keşke Skywalker
Bitseydi orada.
orada bitebilirdi yani. Sonrasında hani Rey ile yaşatmak, onu devam ettirmek vesaire. O başka bir hikaye olabilirdi. Ama herkesi yakalamadığına böyle bir şeye gittiler. Ya oyuna dönecek olursak
Biraz
oyun çok çok iyi. Ben de yakın zamanda alacağım ve oynamaya başlayacağım. Daha önce size anlatmıştık zaten, birçok yenilik var içerisinde. Oynanması daha da kolay hale geldi. Daha etkin savaşlar var. Daha fazla karaktere ulaşabiliyorsunuz ve baştan sona bu kez 9 bölüm bir sagaya adım atıyorsunuz.
çeşitlilik çok artmış ya.
Gerçekten çok geniş, çok doya doya oynayabileceğiniz bir oyun ve çok uzun süre harcayabileceğiniz bir oyun. Dolayısıyla zannediyorum mobile de geliyor. Yani hem iPad'lerinize de indirebiliyorsunuz, PlayStation'da, bilgisayarda, her ortamda oynayabiliyorsunuz.
Ben de bir ekleme yapayım. Lego Star Wars Skywalker Saga'ya Play Store'dan 12 ay taksitle sahip olabilirsiniz. Herhangi bir kredi kartı ödemesi olmadan Türk Telekom abonesi olmanız yeterli.
Evet ve birçok da zaten Play Store'da oyunların hemen hemen hepsine ulaşabiliyorsunuz.
Biz de deniyoruz ara ara.
Biz de deniyoruz aynı şekilde. Devam edelim.
Devam edelim. Biraz indirimlerden bahsedeyim ben yakın zamanda.
Lütfen.
PlayStation Store'da bahar indirimleri devam ediyor. Ben listeye şöyle birkaç oyunu indirimler arasında hem bütçeyi az yoracak hem de keyif verecek oyunları şöyle baktım. Üzerine hızlıca konuşalım abi.
Hı hı.
GTA 5'in premium versiyonu 134 liraya düşmüş.
Çok iyi.
8 yılı aşmış bir oyun için <clears throat> bence alınır. Sahibi olmayan varsa alınır. Zamanında bedavaya da dağıtıldı bu oyun.
Yani kütüphaneye eklemek için uygun bir Evet.
Aynen öyle. NBA 2K22 geçtiğimiz hafta biz denemiştik. Oyun şu an PlayStation 4'te 148 lira. PlayStation 5'te ise 198 lira. Yani Tamam, sezon bitiyor ama playoff heyecanı başlıyor NBA'de ve zaten bu indirimler de aslında biraz NBA'in playoff özel indirimleriydi.
Evet.
Sevdiğiniz yıldızların sezonda yaptıkları.
500-600 civarı oyunlar normalde.
Çok yüksek.
Evet.
Evet, yani şu an alınabilmek için en ideal zaman.
Yani çok sarsıcı bir bütçe hesaplaması gerekiyor onun.
Ve her yıl çıkıyor. O yüzden bu tarz oyunlara çok hakim değil ama bulunsun istiyorsanız alınması gereken zaman. Red Dead Redemption 2 2018 çıkışlı. Harika bir açık dünya. Zaten Rockstar'ın yaptığı herhangi bir açık dünyanın kötü olma şansı yok.
Hastasıyız.
Ya ben at sürüyordum, balık tutuyordum, avlanıyordum. En son artık 3 yıldızlı avların peşine düşmeye başlamıştım. Hikayesi zaten mükemmel. Arthur Morgan'la başlayıp çok iyi bir şekilde akıyor gidiyor. Oyunda 188 lira. Genelde bu civarda indirim rakamları artık Red Dead'in.
Yani 150-200 arası indirim fiyatlarına ulaşabiliyoruz.
Ve diğer oyunumuz iki kişilik oynanabilecek, bizim de burada oynayabileceğimiz oyunlardan birisi A Way Out. Sony'nin çıkardığı ve aslında bir sonraki oyunu It Takes Two zaten yılın oyunu seçilmişti.
Hastasıyız.
33,5 liraya satılıyor. İki kişi alıp bir arkadaşınızı alıp siz de onunla beraber oynayabilirsiniz. Mükemmel keyifli.
Mükemmel. Online'da oynayabiliyorsunuz.
Aynen öyle. Sen Leo'yla bayağı keyifli bir şekilde.
Çok keyifli. Ben oğlumla oynadım It Takes Two'yu. İnanılmaz da keyif aldık. Yani biraz zorlayıcı olabiliyor bazı yerleri ama özellikle puzzle, yani bulmaca hikayeleri, oyunun oynanışı, yardımlaşma, işte birinizin bir şeyi diğerinizin diğerini yapması falan çok iyi.
Hı. Hikayesi de mükemmel ekstra.
Biz bunu alalım Murat, haftaya oynayalım bence. Bu fiyat çok iyi.
Oynayalım, olur olur. Gayet iyi. Yani çok uygun bir fiyat. Bütçeyi de
10'ar lira atın beyler hepiniz. Eko bakma öyle.
<laughs> aynen bir onarla üçümüz koysak alıyoruz.
10-10 atalım burada, 30'a bağlayalım bu işi.
Önerdiğim son oyuna gelirsek Kingdom Come Deliverance 55 liraya satılıyor. Bu orta çağda geçen çok ilginç bir hikayesi var. Aslında hikaye kendimizi keşfedip böyle güçlü bir lord olmaya çalışıyoruz. Savaşlarda yer alıyoruz, insanlarla ilişkiler. Ama oyunun zorluğu gerçek hayat gibi. Yemek yemezsen zayıflıyorsun. Sürekli kendine bakman lazım, duşunu alman lazım. Yani insan gerçek yaşam simülasyonu yapmışlar orta çağda. Dövüşleri çok gerçekçi. Bayağı kalkanı nereden geleceğini bloklamak gerekiyor.
Orta çağda peki duşu nasıl alıyoruz? Yani duş mu alıyoruz yoksa nehire mi giriyoruz?
Yani nehir olsun, tastan su dökümü olsun bir şekilde <laughs> hallediliyor yani o tarz işler. Ama oyun gerçekten ya çok şöyle <laughs> hemen gösteriyorum.
Tasımı tut Murat. Tasımı tut.
<laughs> Alıp döküyoruz. Ya oyun biraz çok zorlamışlar ve gerçekten iyi gidebilecek bir yapısı var. Son oyunum, önermediğim oyun bu. 150 liraya Assassin's Creed Odyssey var.
Önermediğim oyun.
Diğer versiyonlar indirime girmemiş. Yani Gold paket.
Yani
DLC'leriyle çünkü oyun oynanır bence bu oyun. Mükemmel bir 150-200 saat geçirtebilecek bir oyun. Assassin's Creed Odyssey. Seriyi sevmeseniz bile Antik Yunan'da manzaralarıyla akabiliyorsunuz. Biraz daha indirim bekleyin. Gold versiyon bu fiyatlara düşüyor. Onu alıp iki Atlantis DLC'si ve ilk kılıçın hikayesi DLC'si ile bence rahat rahat oyun keyfi yaşayabilirsiniz.
o bence yaza girmeden bahar indiriminin sonuna doğru indirim gelir.
Sürekli geliyor. Ben öyle almıştım.
Aynen. Aynen. Biraz beklemek lazım, katılıyorum.
Valhalla'yı da öyle. Odyssey'de. Beklemek lazım. Çünkü bu oyunlar artık ne zaman alsan oynayabilirsin. Hiçbir değişiklik yok.
Aynen. Peki çok kısa bir CSGO da verelim. CSGO'da Regional Major turnuvaları başladı. Özellikle Tivibu Spor'dan Tivibu Spor 5'ten ve TV Spor'dan YouTube kanalından canlı olarak takip edebiliyorsunuz CSGO.
Tivibu Spor 5, Twitch ve YouTube kanalında.
Tabii biraz Valorant'ın gelmesiyle beraber aslında o eski etkinliğini kaybetmiş gibi gözükse de hala çok popüler ve para ödülleri çok yüksek bir turnuva.
1 milyon dolar ödülü var. Birkaç bilgi hemen ekleyeyim.
Aynen, Belçika, bu Belçika elemeleri için de burada mücadele ediliyor.
Antwerp'te olacak.
İki tane de Türk takımımız var.
Sangal ve Eternal Fire.
Eternal Fire.
Onlar Avrupa elemesinde.
İkisi de iyi takımlar. Biri Avrupa A grubunda, biri Avrupa B grubunda. Yani biz Tivibuspor olarak da CSGO'yu oldukça yayınlıyoruz. Tabii ki bir Valorant etkisine girdi aslında oyun dünyası, e-spor biraz daha oraya da evrildi ama CSGO turnuvalarının da ben çok ciddi alındığını görüyorum ve ciddi bir şekilde takip ediliyor. Ben de elimden geldiği kadar takip etmeye çalışıyorum. Yalan söylemeyeceğim. Genelde finallere bakmaya çalışıyorum. Finallerin daha heyecan verici buluyorum her zaman olduğu gibi ama hafta boyunca ilginizi çekerse Türk takımlarının maçlarını canlı olarak yayınlıyoruz.
Tabii ki, tabii ki.
Başka haberimiz yoksa oyuna geçelim artık.
Oyuna geçebiliriz.
Ne oynuyoruz bugün?
Bugün GTA 5 oynayacağız. Çünkü GTA 5 PlayStation 5 versiyonunda kendi çıkışını yapmıştı ve online versiyonunu ücretsiz hale getirdi. PlayStation 5 sahibi herkes GTA 5'in online sürümüne erişebilecek. Çok da güzel bir hediye veriyorlar. 4 milyon dolar yatmış hesaba. Ben online'a hiç girmemiştim.
<laughs> 4 milyon dolarla başlıyoruz. Bakalım neler gelecek başımıza.
Çok iyi para. <laughs> Çok internette mimler, grafikler var. Gerçek hayatta ben, GTA 5'te ben diye. Herkesin böyle arabası, yatı katı var. Bakalım biz ne yapacağız?
Bizi de koysunlar ya şöyle bir gerçek <laughs> hayatta biz. Bir de GTA'da birazdan göreceğiz kendimizi.
Şurada.
Evet, şimdi GTA oynayacağız. GTA oynarken tek kişi oynanıyor, ben bunu tutuyorum ama bir de sürpriz konuğumuz var. Sürpriz konuğumuzu davet etmek istiyorum ben buraya.
Oo.
Oo! Leo, welcome.
Hoş geldin Leo.
Gel, gel yanıma. Evet. Şimdi az önce bahar indirimlerinden oradan buradan bahsediyorduk. Okullar tatil diye bahsediyorduk. Okullar tatil olduğu için ben de aslında tatildim ama Muratçığımı yalnız bırakmamak için buraya Leo ile <laughs> beraber geldim çekime.
Hoş geldiniz abi. Vallahi iyi oldu.
Tatilimizi yarıda kestik sizler için değerli izleyenler ve buraya çekime geldik. Şimdi GTA oynarken Leo da bize eşlik edecek, yanımıza duracak. Gel burada sen otur benim yanıma.
Biraz GTA'dan bir konuşup online'ını normalde ben çevremdeki arkadaşlarıma da hep sordum. Mesela GTA 5'i hemen hemen herkes sahip durumunda ama oynadınız mı oynamadınız mı online tarafında %90 oynamamış. Ama mesela bakıyorum internette o kadar çok online oynanıyor ki zaten oyun şu an geliri online'dan elde ediyor.
Hep online oynuyor insanlar.
Çok iyi bir geliri var.
Peki biz tamam hadi seç bakalım ne seçiyorsun. Bugün benim elim dolu olduğu için Murat'ı oynatıyorum.
Ya
Sen GTA oynadın mı?
tamam.
Sen oynayamazsın zaten. Senin yaşın tutmuyor Leo.
Ekrem Bey, müsaade ederseniz ben şöyle yazılara, ekrandakilere bakayım.
Ekrem çök. Çöm.
Şimdi 4 farklı kariyer seçebiliyormuşuz. Suç kariyerimiz. Neymiş? Bir tanesinde eleman tutup lider oluyoruz.
Abi biz club owner al sen ya. Sen zaten
Motorcu da var aslında ama neyse, club sahibi olalım.
seni andırıyor bak. Ha.
Bakalım nasıl bir şey olacağız şimdi.
Şimdi biz direkt 4 milyon dolarla mı başladık?
4 milyon dolarımız var. Bize diyor ki gece kulübü satın al. Haydi bakalım.
Alacağız abi mecbur. En ucuzunu al.
Yapacak bir şey yok. Abi ucuz şimdi.
İngilizlerin bir atasözü var abi.
Ucuza kaçma mı diyorsun? Neymiş?
Ucuz alacak kadar zengin değilim diye.
Leo sen ne oynuyorsun? Sen ne oynuyorsun? Hangi oyunlar oynuyorsun sen?
Ben Among Us oynuyorum.
Among Us başka? Mobilde. Başka ne oynuyorsun?
Brawl Stars.
Brawl Stars.
Başka
Oo, silah çok iyi.
Başka?
Siz konuşurken ben biraz harcama yapıyorum.
Jurassic World.
Jurassic World.
İyi, çok iyi.
Lego Star Wars çıktı biliyor musun yeni?
Ne?
Evet. Alalım mı?
Alalım.
Alırız, oynarız. Hem de PlayStation'da da var.
3 milyon daha harca diyor bana.
Ama biraz pahalı. Sen bana alır mısın?
Alalım.
Tamam. Gift cash.
3 milyon harca diyor da bir araba daha çekiyorum.
Şuraya git.
Leo bir araba seçer misin?
Dur orada bekle. Leo bir araba seç. Hangisi olsun?
Bak şimdi başlıyoruz. Kamyonumuz var. Oo, zırhlı aracımız var. Şunu almıştım ben.
Hangisi olsun?
Sen seç bir tane daha. Bu olsun da alacağım. Para sınırsız. Para çok. Çok para var.
Oo, ben bunu sevdim.
Bu mu?
Kırmızı.
Şu.
Evet. Of.
Aldık.
Aa.
O Leo da bunu istiyor. Tamam aldık.
Okey.
Biraz daha harcamamız lazım. Bir de şunu kamyonu alayım ben, severiz.
Evet, ben alalım.
Heh, süper. Tamam.
Bitti paramız zaten.
Yok 700 bin vardı. 3 milyonu harcaman lazım diyor.
Yok.
Ya 700 bin dolar kaldı cepte para üstü.
Evet ama ondan da başka bir şey alıyorum.
Tabii ki oyun içerisinde alınacak bir sürü şey var.
Ulan sana helal olsun be. Sana helal olsun. Hemen gel yanıma otur.
Hemen çözdüm. Sen şimdi tişörtünü de giymişsin. Among Us nasıl bir oyun anlatır mısın bilmeyenler için?
Bilmeyenleri anlat Among Us'ı.
Bir tane imposter var. O bütün crewmate'leri öldürürse o kazanıyor. Ama crewmate'ler bütün görevini yaparsa onlar kazanıyor.
Başladık.
Tamam şimdi başladık. Evet. Leo biziz.
Leo çok tipsizsin ya. <laughs> Oğlum oyunda tipsizsin. Normalde değilsin.
Gerçek hayatta maşallah karizma. Şimdi Leo karakterimizle <clears throat> Los Santos şehrinde mükemmel manzarada 60 FPS 4K görüntü kalitesiyle Allah Allah yükseldim yani şu an oyun mükemmel bir şey.
Abi vallahi bu gerçekten PlayStation.
Köpek alalım mı?
Her şeyi alabiliyorsun oyunda.
Lan hani bilmiyordun sen GTA'yı?
Ben biliyorum.
<laughs> Hayda.
Şimdi görünce gördüm işte. Ne olduğunu bilmiyordum ama
Görünce mi anladın?
Sen Grand Theft Auto diye mi biliyordun?
görünce anladım.
İşte abi olan sen bir şey söyleme <laughs> 2-3 hafta Leo ile yaparsın programı.
GTA'nın eski oyunları.
<laughs> Beni buradan aldırtıp.
Hayda.
Şu anda başladık. Ne yapması gerekiyor?
Şu anda bu üçüncü bitirişim.
Tamam. Dur bakalım.
Oo.
Burada bir şeyler yapacağız.
Bakalım hemen. Şu an tuşlara.
Evet ama polise hiç yakalanmıyor.
Tamam.
Polise yakalanma. Birilerine git.
Ne diyor? Bak çarpıya basılı tutarsan koşarsın diyor. Tamam bunlar zaten bizim GTA sana çalabiliyor muyum ben şu arabayı?
Tamam. Oğlum yolda koşma, araba çarpacak lan.
Evet, çarpıyorsun, çarpıyorsun.
Gir içine ağzını. Aa oturdum içine. Aa adam kaçtı.
Adam
Aa arabayı çaldık.
Tamam. Hadi bakalım.
Action başladı.
ama çok yavaş yaparsan adam da seni atıyor.
Evet.
Aa. O şeyden de haberim var.
Şu an bir tane mesajımız gelmiş. Aa, biz tabii gece kulübü sahibi. Bizim mekan nerede?
Sürüş dinamikleri bakıyorum şu an.
Bizim mekanı bulana kadar.
Bundan daha iyi bir araba olabilir.
Başlangıç. Bir şey diyeceğim. Biz niye
Eko'cum sen şöyle kenara doğru otursan mı ya? 2 metre boyunla orada ekranı kaplıyorsun kardeşim benim.
bir şey söyleyeceğim. Yani bizim deli gibi paramız yok mu? Biz demin şey yapmadık. Ben niye hırsızlığa başladım oyunun başında?
Abi sen şu anda işte bu şey abi, GTA ruhu bu. Bir hırsızlık yapacaksın, bir çalıp çırpacaksın, birilerini vuracaksın, kıracaksın.
Bir de ters yoldan gidiyoruz. Dur bakalım.
Bu GTA'yı efendi efendi gibi oynayan kimse yok ki abi.
Evet, polis yanımızda değil, şu anda kurtuldu.
Muratçım ne yapıyorsun yavrum?
Abi şu düz yola çıkmaya çalış. Of.
Of.
Tamam, ben gayet insan gibi şuradan giderim.
Arabaya keselim. Yeni bir araba yapmak lazım.
Biz şu an nereye gitmeye çalışıyoruz Leo?
Hırsızlık yapmayacağım. Hemen bir bakıyorum.
Biz gece kulübüne gideceğiz.
Evet.
Nerede bizim gece kulübümüz Leo?
Haritayı işaretle.
Haritayı açtık.
Harita önümüzde açık şu an ama.
Haritayı işaretliyor musun bak?
Evet, işte işaretleyebilirsin.
Waypoint X'e yapacaksın. Bizim gece kulübü nerede?
Hı hı. Neredesin?
Bizim gece kulübü yok oğlum.
Satın almadık mı biz bu gece kulübünü? Belki bambaşka bir yerdedir.
Bizim <laughs> gece kulübü satın aldı, elimizden almışlar. Abi sen downtown'a doğru gel ya.
Tamam, şurada arabamız var zaten. Şahsi aracımız. En azından ona gidelim bence.
Aynen ona gidelim ama o biraz uzak sanki. Nasıl gideceksin?
3500 feet diyor. Bir tane yol üstü bir şey. Ben yine şuraya döneyim.
Sen bence birine çarp abi.
Yok, şu araba güzelmiş. O çalışır durumda.
Yok, hayır.
Aa, şoförü.
Oğlum adam ölmüş lan.
Öldü mü?
Ha, zaten oyunda diyor ki. Biraz araba.
Bu adama, o güzelmiş araba ha.
Oo.
Adama çarptık, herifi patates ettik, bir de dışarı attık abi.
Güzel güzel. Yani şu arabada da kaza yapsan ölmezsin şimdi. Neyse.
Muratçım sen bence bu Murat survive edemeyecek ya.
Ben yine çarptım işte.
Bu Murat bu işi bilmiyor Leo.
Ya.
Biliyor mu diyorsun?
Leo ile biz Astro'da az bölüm geçmedik değil mi Leo?
E benle de bölüm geçtin. Ulan bir de bitirdim diyorsun oyunu. Sen nasıl bitirdin? Aha bankaya girdi Murat.
Arabada bir sorun var. Fren sistemini hala tam oturtamadım.
Bankaya girmiyor, sonra soyarız orayı.
<laughs> Ya 10 yaşındasın.
Give some money.
Money money money. Bankayı sonra soyacakmışız Muratçım.
Aa, burada polisler var. Neyse abicim ben...
Arabamıza geldik. Sen bırak arabayı.
Aa, gitti işte, gitti, gitti.
Yok yok. Oğlum polisin yanında indiğin de iyi oldu ha.
Yo, hiçbir şeyim yok.
Bravo.
Ben hırsız değilim ki şu an, gayet iyi giyimli, kırmızı ceketli bir Leo'yum ben. Şu anki karakterimin amacı arabamıza gitmek.
Arabamıza geldik.
Ya zararlı.
Oo.
Oo.
Oğlum bizim araba.
Tabii tabii. İlk onu seçtim.
Gerçekten mi? Bunu mu seçtik?
Para çok ya.
Evet, bizim araba.
Çok havalıymış ha.
Şu an oyunun en basit görevine geç başladık. Oo, tamam.
Vay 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 vay.
Tamam.
Evet.
Gayet güzel tuşları öğretiyor. Monroe marka aracımız var şu an. Git onu al gel.
Back to streets. Abi araba sağ kalacak mı bizim?
Arabayı kırma.
Telefonunda mesajı okuyordum. Mesajı okuyordum o sırada.
İşte ne o değerli izleyenler, buradan da şunu anlıyorsunuz ki araba kullanırken mesajla uğraşmayın, telefona bakmayın.
Ya.
Ben GTA
Şimdi GTA kaç paraya düşmüş ya Murat? Yemin ediyorum arabaya 150 bin dolar verdik. Gitti araba kardeşim ya.
bir şey olmaz, iki boyatır geçeriz ya.
Nereye <laughs> bu etse kaputu gitti lan arabanın.
Abi ben yanan arabaya tamam GTA Vice'de aspirin yazıyorduk ama bunda
Murat arabayı verdim. Patates etti arabayı yani.
şimdi aman.
Ya yine araba alırım.
Adamlar da çarpıyorlar.
Ya bu PlayStation 5'e geçince biraz oynanış şey olmuş.
Oğlum Getto mahallesine girdik. Bak ağzımızı burnumuzu kırarlar.
Davis oradaymış ileride. Çok ağır açılıyor bir de karakter şeyi.
Bir şey diyeceğim. Şimdi bu oyun ne kadara düştü?
132 liraydı. Hemen bakacağım. R1'e basarsan.
PlayStation 5'te mi?
Oo, bir şey öğrendim. Evet.
4'te?
4'te.
4 lira var.
Tüm versiyon. 4'ten 5'e direkt geçiş yapabiliyorsun.
Aa 132 liraya düşmüş Leo, alalım mı?
Oo tamam.
GTA. Okay.
Para da var, imkan da var, silahlarımız da burada.
Oo, al silah, çık çık caddeye sık sağa sola.
Oo çok iyi. İlk önce tabancadan başla.
Sık, bu kim?
Tabancadan mı başlayayım?
Aynen tabancadan başla.
Bilmiyorum ki. Aha düşmanla...
Enemies mi diyor bu?
Kardeşim siz kimsiniz bana sıkıyorsunuz?
Aha.
Zaten bunda şey ya, aim aldım mı direkt vuruyor.
Aa
Biraz da silah değiştireyim. Sen beni öldürme hemen, bekle. Oo, bir şey olmaz ya, daha oyun başı.
Gidiyorsun Murat. Gangsta. Gangsta burada mafya olaylar gitti.
Gangsta Paradise çalıp gidiyorum.
arabamız orada gördün mü? Oo bu çok iyi, bu çok iyi.
Bunu çal diyor Leo.
E zaten bizim araba burada ya.
Oğlum bizim araba dediğin arabanın nesi kal? Araba yok ki abi.
Araba yok yani.
Şu anda büyük ihtimalle zaten o öldürdüğümüz adamlar bizim peşimize düşecek, onun gang.
Diyor ya.
Oy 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 oy.
Bir şey denedim. Bir şey denedim.
Murat var ya hiçbir şey oynayamıyor. Sonra bir şey dönüyor falan diyorsun.
Ya öyle diyor ya, sana daha
İftira. Allah geldi.
Geldiler abi sen gelene kadar. Sık sık sık.
Bir şey olmaz.
Aa gel gel gel.
Bizde R yok.
Gel Dünyadaki en
Leave the area diyor oğlum.
Tamam.
güçlü, oradaki en güçlü silah.
Aa, bomba atacak daha, gittin gittin.
Oo, aa, Wasted
Wasted.
Fail.
var West.
Evet bence yeterli.
Ben deneyeceğimi denedim. Tamam.
Ben zaten şey dedim. Leo oynamak istiyor musun biraz?
Hayır.
Peki. Zaten senin yaşına uygun değil zaten.
Ben sadece anlatacağım.
Sen anlat sadece.
Bence de.
Aynen. Sen bundan sonra anlatıcısın.
Ama bir şey diyeyim mi? Akar abi oyun.
Akar.
Eline alışsın.
Ben şu anda
Murat iyi oynadı ama şimdi babamda.
ben mi oynayayım?
Evet.
Tamam ver biraz da ben oynayayım hadi.
Biraz da seni görelim abi.
Arabayı bilmiyorsun.
R1 ile el freni çekiyorsun da. Çok riskli. Ben az önce o yüzden kaza yaptım. R2 ile gaza bas. İşte oyunu böyle oynuyor zaten insanlar artık.
<laughs>
Abi konvoy yapıyorlardı ya. Kız almaya gidiyorlar.
Ben çık.
Asker uğurlama.
Aa adamda silah var.
E tabi ne olacak? Los Santos şehri burası. Düz vatandaş değil ki hiçbirisi.
Son sen bir adamı çarptığında
Abi kaç kaç. Yani gittin abi. 1 milyon kişi yaşıyor belki şu şehirde.
Abi.
Silahlı adamların arabasına mı çarptın?
benim ev almam lazım.
Arabadan nasıl iniyoruz?
Haritada göster.
Yine üçgen mi?
Üçgenli abi. Şimdi inersen bir ufak...
Ay. Evet öyle oluyor.
Sen bir böyle 1 kilometre bilemedin 3 kilometre falan gitsen.
Tamam. Şu arabayı sevdim ben. Şunu çalacağım.
Abi aynısından bizim garajda da var ama neyse sen bilirsin.
İnin aşağı. İnen.
Kadın işten çıkmış, evine gidecek.
Aa, çok özür dilerim hanımefendi.
Aha.
Özür diliyorum.
Gece kulübün şuradaymış.
Enter your nightclub.
Aynen ileride.
İlerisi mi? Silahla gireyim de havamız olsun.
İki tane. E tabi abi mekan sahibisin. Yani iki tane de kurşun deliği var arka sırtında.
Onlar düzelmiyor mu? Nasıl oluyor iş?
Düzeliyor. Eli yüzü bir toparlarsa düzeliyor. Ha, şurada mor gösteriyor. Sağda tam sağ. Heh.
Geldik gece kulübüne ve enterladık. Evet, bu oyunu da burada bitirelim. Ben keyifli, gayet de iyi indirim.
Bence de.
Herkese tavsiye ediyorum. Keyifli oynarsınız. Hatta tam Ramazan'da böyle gece sahura kadar, yani uyumayanlar varsa, ayık olanlar, uyuyamayanlar, yemeği bekleyenler akar gider yani gerçekten.
Bence de. Baya baya akar yani.
Eğlenceli. Sen ne diyorsun Leo? Tavsiye ediyor musun?
Evet, bence kazanan bugün sen. <laughs> Çünkü
Hayda.
Biz ama yarışmadık.
Yarışmadık. Beraber oynattık.
Yarışmadık.
Ben bir noktaya kadar gittim.
Beraber oynadık.
beraber kal.
O zaman Leo, programı kapatmak ister misin?
Hayır.
Hayır mı?
Hiç YouTube kanalı izlemedin mi? Bir kapat bakalım YouTube kanalı kapatışı.
Tekrar görüşürüz. Herkese iyi günler de.
Abone olun de, yorum yapın de. Bizi takip edin de.
Peki o zaman bitirelim. Restart'ın 4. bölümünün sonuna geldik. Bir daha görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.